Her şeyden önce bu filmin oyuncu kadrosu gerçekten Şampiyonlar Ligi.
Dev ustalar yanında e, olabilmek ve aynı e, filmde oynayabilmek benim için çok büyük bir onur.
Bir Karadeniz gelini.
Evet.
Tabii. Hayır
Hayır, hayır,
Evet,
hayır, gerçek hayatta bir
gerçekte.
yok gerçek hayatı.
Karadeniz gelini aslında.
Tabii.
Dizi gerçek oldu. <laughs>
Yani
Ama inanın içinde bulunduğum için de bu kadar söylemiyorum. Ama mesela dışarıdan fragmanı izlediğimizde ilk başta ben gerçekten gözyaşları içerisinde kaldım.
bazı senaryolar oyuncuları buluşturur, bazı senaryolar insanları buluşturur.
Evet.
Bu insanları buluşturan bir senaryo.
Her şeyi izliyorum, ne yapıyorlar, nasıl, ne yapıyorlar, nasıl ediyorlar e, diye hazırlıkları nasıl? Muhteşem yani, çok çok şanslıyım.
Ustaların o önlüğü giydikten sonra, ellerine trampeti aldıktan sonra nasıl çocuklaştığını biz hepimiz birbirimize şahidiz yani. Bunu gördük de bunu hani no
Herkes birbirinin fotoğrafını çekiyor falan yani. Böyle slow motion ve şey böyle bayağı bayağı eğlenmişiz yani.
Evet evet. Yani gördüğünüz o eğlence sahnelerinin hepsi gerçek. Bir kere onu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Bugün diziler nokta com'da sizden gelen soruları yanıtlayacağız. Başlayalım.
Her şeyden önce e, bu filmin oyuncu kadrosu gerçekten Şampiyonlar Ligi. Benim bu filmi kabul etmekteki en büyük sebebimdir. Çok iyi bir oyuncu kadrosu ve çok iyi bir senaryo ve çok iyi bir çekim ekibinin yarattığı bir filmi izleyecekler. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Geçmişe dair unuttuğumuz, unutmaya yüz tutan o naif duyguların ve işte aşkın bugünün sosyal medya çöplüğünde kaybolmaya yüz tuttuğu anlarda, zamanlarda çok kıymetli bir hatırlatma yaptığını düşünüyorum. Bizim neslin, bizden öncekilerin çocuklarıyla, torunlarıyla gelip o naif duyguları onlara da anlatabilmenin kolay bir yolu diye düşünüyorum.
Değerli yapımcımız ve yönetmenimiz beni bu kadar güzel bir hikayeye dahil ettikleri için çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü dev ustalar yanında e, olabilmek ve aynı e, filmde oynayabilmek benim için çok büyük bir onur. Çok çok özel benim için. Böyle sıcacık ve ailece artık hasret kaldığımız bir, bir şey. Ailece izleyebileceğimiz bir hikaye olduğu için çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Ee, teşekkür etmek istiyorum ve iyi seyirler de dilemek istiyorum. Melisa otele çalışmaya geliyor. Otel çalışanı, işte garson olarak e, Burak'la beraber yer alıyor. Burak'la böyle bir kıvılcım oluyor. <laughs> Bir e, tatlı tatlı böyle bir e, ilişkileri oluyor. Bir yakınlaşma oluyor diyelim. Çok çalışkan, çok tatlı bir kız. Kırık Türkçesiyle. <laughs> e, otelin işte o güzel atmosfere dahil oluyor. Ondan sonra göreceğimiz işte o sıcak aileyi dahil ettikten sonra işte diğer Melisa'yı görmüş oluyoruz. Bu filmde tanıştım. Ee, çok inanılmaz yardım etti. İşte ben sonradan geldim sete. Onlar daha alışıklardı, işte uzun zamandır çekiyorlardı. Çok yardım etti işte dahil olmamı işte sete. Ee, çok çok Güzel oldu işte onun karşısında oynayabilmek.
Hiçbirimize yabancı bir karakter değil. Anadolu'da çok sık rastlaşabileceğimiz, etrafına neşe saçan, mülayim, kederini, hüznünü e, kalbinde saklayan sıradan bir Anadolu insanı aslında. Bugüne kadar oynadığım e, birçok karakterden farklı gibi dursa da aslında hepimizin içinde olan bir Anadolu insanı. Zaman zaman şartlara göre çıkartabildiğimiz bir Anadolu insanı Namık. E, bu filmde de görevi e, oradaki arkadaş tayfasını, bugün bakıldığında çok saçma diyebileceğimiz ama inceden inceye düşünürsek hakikaten bize çok şeyi hatırlatan, formül bularak e, insanları bir araya toplayan, geçmişteki ayrılmış iki aşkı da bir araya getiren bir planın e, yaratıcılarından birisi. Ben Anadolu insanların hikayelerine bayılıyorum zaten. Yani e, bir filmde aradığım şeylerin içinde bunu da hep kovalarım. Bunun yanı sıra buradaki kadroyu duyduğumuzda hiçbir arkadaşımız gibi benim de hayır diyemeyeceğimiz bir filmdi. Çünkü gerçekten bir ustalar geçidi. Uğur abiyle, Hülya Hanım'la bir film yapıyor olmak kariyerinizde bir oyuncu için ben çok önemsiyorum bunu. Kaldı ki orada başka ustalarımız da var. O ustalarla da oturup setin dışında sohbet edebilmek, onlarla ilgili geçmişe dair hikayeler dinlemek bizim için bir öğretiydi. Ben de bu fırsatı kaçırmadım kendi adıma.
Şimdi film bir aşk filmi her şeyden önce. Kendi karakterim özelinde söylüyorum. Biz Mehmet'le karı koca oynuyoruz.
Evet.
Ee, gerçekten anlattığı gibi bir karakterin, yani bir Anadolu erkeğinin, insanının karısını oynuyor olmak çok güzeldi. Çünkü bizim Meryem ve Namık olarak da ilişkimiz son derece sevgi dolu. Yani kim bilir kaç yıldır evliler, değil mi?
E, bugüne örnek gösterilebilecek bir evlilik modeli aslında.
Kesinlikle bir evlilik modeli, evet. Kaç yıllık evliler fakat işte çocukları olmamış. Herhalde bütün sevgilerini birbirlerine vermişler ama bence en önemlisi de saygı çerçevesinde bir evlilikleri var. En ufak bir şeyde bile birbirlerine o küçük sevgilerini küçük hareketlerle göstermekten hiç çekinmiyorlar. Mehmet'le de çok güzel bir şey oldu değil mi Mehmetciğim?
Evet, harikaydı.
Yani çok e, tatlı bir ilişkimiz oldu. Ben ilk kez tanıyorum çünkü Mehmet, yani yüz yüze şahsen ilk kez tanıyorum. Tabii ki oyunculuğunu çok sevdiğim ve çok gerçekten çok kıymetli bir adamsın Mehmet.
Estağfurullah.
Dolayısıyla hem onunla oynamış olmak hem bu rolü onun karısı yani Meryem de çok tatlı bir kadın. Kocası onu çok seviyor falan. Yani bu aşk filminin çok güzel iki karakteriydi. Ama inanın içinde bulunduğum için de bu kadar söylemiyorum. Ama mesela dışarıdan fragmanı izlediğimizde ilk başta ben gerçekten gözyaşları içerisinde kaldım. Böyle <laughs> filan diye içimi çeke çeke ağladım ki öyle çok ağlamam. <laughs> Jessica yedi sene oldu mu Jess? iki bin on sekizde değil mi?
yedi, yedi yıl oldu.
yedi sekiz sene oldu.
Yonca'nın elinde
Yani büyüdü diyebiliriz. <laughs> Yavrum benim, bir tanem.
çok çok şanslıyım.
Ee, biz bir dizide birlikte oynuyorduk. O zaman Jess tabii daha, daha küçük, küçük, hala küçüksün de o zaman iyice küçük. Yine biraz büyüdün canım, dur. O zaman küçüktü diyelim.
yirmi, yirmi dört, yirmi üç, yirmi, yirmi üç yaşındaydım o zaman, işte yirmi dört.
Güzelim benim. Biz o zamandan birbirimizi çok seviyorduk ve hiç kopmadık. Yani dizi, dizi bittikten sonra da ayrılmadık. Ben kayınvalidesini oynuyordum. Evet, benim gelinimdi, tatlım benim. Şimdi bu filmde tekrar bir araya geldik. Çok mutluyum.
Bir Karadeniz gelini.
Evet.
Tabii. Hayır
Hayır, hayır,
Evet,
hayır, gerçek hayatta bir
gerçekte.
yok gerçek hayatım.
Karadeniz gelini aslında.
Tabii.
Dizi gerçek oldu.
Yani
<laughs> Şimdi tabii eski gelin oldum diyorum da.
Doğru, ben dizide Karadenizliydim.
<laughs> O zaman yeni gelin de eski oldu.
Benim gelinimdi. Sonra evet.
İkinci kez Yonca ile e, beraber oynayabilmek muhteşem. Çünkü ben bakıyorum Brezilya'dan geldim, işte başka bir ülkeden geldim Türkiye'ye ve bu kadar güzel oyuncularla, <laughs> bu ustalarla aynı filmde olmak o kadar güzel, o kadar büyük bir şey ki benim için.
Canım benim. Genç yaşına rağmen bunun kıymetini bilebilen bir e, oyuncu.
Şükürler olsun. Yani sürekli zaten onları işte böyle sette gözlemliyorum işte. Onlar farkında değiller de ben her şeyi izliyorum. Ne yapıyorlar, nasıl, ne yapıyorlar, nasıl ediyorlar e, diye, hazırlıkları nasıl.
Şimdi e, Ünye'nin Dünkü Çocukları diye bir oluşum var orada. İşte eski oyun, o gördüğünüz önlük mevzusu sadece Mehmet'te değil, hepimizde var. Zaten filmi izleyince görecekler. E, eski oyunları, eski e, alışkanlıklarımızı bugüne taşıyabilmek adına, bugün bunları bilmeyen, hiç görmemiş, belki de öğrenme şansı da olmayan gençlerimize, insanlarımıza, neyse artık yaşlarını çok fark etmez yaşları da, onları öğretebilmek adına da biraz bu anlamda çok kıymetli.
bizim karakterlerimizin birçoğu zaten orada var ama tabii meslekleri ve isimleri değişik. İşte benim oynadığım karakterin bir yansıması var orada. Mesleği başka, filmdeki mesleğimiz başka. Ama burada bu Aşkın Dünkü Çocukları dediğimiz orada bir dernek var zaten. Yani o derneğin içerisinde Ünyeli, işte geçmişi hatırlayan, yaşayan insanlar var ve bunu hala devam ettirmeye çalışıyorlar. Aslında bu gördüğünüz önlük mevzusu her sene orada bayramlarda yapılıyor. Bu insanlar eski önlüklerini giyip geçit töreninde yürüyorlar zaten.
yirmi üç Nisan'larda, on dokuz Mayıs'larda, özel günlerde
Evet, bunu ilk yaptıklarında dünyaya haber olmuşlar. Yani e, çok enteresan geldi bana da duyduğumda. E, keşke bütün Anadolu'ya bunu yayabilsek. Çünkü bu aynı zamanda bir buluşmayı ve bir kaynaşmayı da sağlar. E, evet, yani ötekileştirmeyi engeller, ayrıştırmayı engeller.
ve eski değerlere sahip çıkabilmeyi.
Çünkü orada kimsenin dili, dini, ırkı, memleketi hiç önemli değil. Orada bir şey için e, bir araya geliyorlar. Bir yerde yaşıyorlar ve o yaşadıkları yerin örfleri, adetleri, kültürü, sosyoekonomik yapısı e, onları bir araya getiriyor ve bunu paylaşma noktasına çeviriyorlar. Keşke bunu bütün Anadolu'ya yayabilsek.
O bir ay, bir ay, bir aydan fazla sürdü tabii.
Yok yok, bir ayı geçti. Tabii tabii, bir ayı geçti. Keşke iki haftada çekebilsek.
İki hafta dizi çekemiyoruz. <laughs> Valla çok da öyle bayılmadık sıcaktan.
İyiydi ya. Yok yok. Gün gündüzleri e, hafif bir sıcaklık gördük ama akşamları tam bir Ege kasabası gibiydi.
Evet evet ılıktı.
Püfür püfür esiyordu yani.
Çok maalesef bayıldık. Sonra o kiloları nasıl vereceğiz diye uğraştık.
Keşke
Orada <laughs> yedik yedik.
ikinciyi de çekeriz belki, belli mi olur Ünye?
Evet.
<laughs>
<laughs>
İnşallah.
Özetle şöyle bir şey söyleyebilirim bu filmle ilgili. Bazı senaryolar oyuncuları buluşturur. Bazı senaryolar insanları buluşturur.
Evet.
Bu insanları buluşturan bir senaryo. O yüzden çok önemli, çok önemsenmesi gerekiyor.
Ne güzel söyledin.
Umarım gişede de karşılığını bulur. O o kadar çok ki. Tabii tabii bizim beraber mesela önlükleri giyip evden el ele böyle koşarak merdivenlerden atlayarak çocukluğa döndüğümüz bir an var mesela.
Evet. Evet. Bir de onu slow motion çekmişlerdi değil mi?
Tadından yenmez yani. Tabii tabii.
Yani yüzümüzde böyle
Var filmde zaten.
Zaten fragmanda da izledik biz.
güller açıyor. Evet evet filmde de var da ben e, şey hani çektikten sonra sahneyi izlettiler ya.
Evet.
Böyle slow motion ve şey böyle bayağı bayağı eğlenmişiz yani.
Evet, evet, evet.
Gözlerimiz parlamış.
Sette ayrı güzeldi. Set bitiyordu.
Evet.
Kalabalık masalar yani öyle düşünün yani.
Aynen. Çok güzel.
Hepimiz bir aradayız. İşte ertesi gün setimiz çok erken değilse mesela, erkense bile yine de uzun uzun dakikalar sohbetler oldu ve gerçekten çok kaynaştık yani.
Erkense bile gidip yemeğimizi yiyip gene de ayrılıyor.
Her birimiz birbirimizi aslında e, tanıyoruz sektörden ama hiçbir zaman o kadar kaynaşamamıştık yani.
Evet.
Bu film bizi buluşturdu. İnsanları buluşturur dediğim senaryo bu.
<laughs> Önce bizi buluşturdu.
Yani önce bizi buluşturdu.
<laughs>
Biz çok kamera arkasında şeydik çünkü iyi kaynaştık. Yani o eğlence aslında kameraya da yansıdı, perdeye de yansıyacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Sadece oyuncular değil, yapım ekibi de öyle.
Evet, komple.
Yani set arkası da öyle. Yani hepimiz çok böyle Ünye'de toplu halde böyle seksen doksan kişi beraber tatil yapmış gibi bir dönem geçirdik yani.
Çok güzel bir bir buçuk ay geçirdik.
Evet, çoğu
Her şehir dışı işte olmuyor bence.
evet, çoğunda olmasa da genelde vardır evet ama bunda özel bir durum var ya.
Evet. Özel bir durum.
Burada başka bir şeydi. Yani çok kompakt bir yer Ünye. Her yer yürüyüş mesafesi. Hiç yani öyle ulaşımla ilgili bir derdiniz yok.
Evet.
İşte ben karavanımda kaldım mesela. Karavandan yürüyerek restorana gidiyordum. <laughs> Yürüyerek arkadaşlarımın kaldığı oteli ziyaret ediyordum.
Gün batımı izliyorlar işte.
Yani böyle bir
Çok tatlıydı. Evet, evet.
Denize.
bir dünyaydı bizim için yani.
Çok güzel bir bir buçuk aydı, evet.
Tabii sete gitmek iki buçuk dakika yani.
Mümkün değil.
<laughs> Biniyorsunuz arabaya, ne zaman geldik diyorsunuz yani o kadar.
Daha kemeri takamadan <laughs> iniyoruz. Her anlamda çok güzeldi gerçekten.
Ustaların o önlüğü giydikten sonra, ellerine trampeti aldıktan sonra nasıl çocuklaştığını biz hepimiz birbirimize şahidiz yani. Bunu gördük de bunu hani normalde bunu birçok usta isme hani giydirmekte zorlanırsınız bazı işlerde.
Herkes birbirinin fotoğrafını çekiyor filan yani. Evet.
Ama burada
Biz birbirimizin fiyonklarını falan bağlıyorduk yani yakasını düzelttik.
yani acayip güzel bir şeydi yani.
Evet, çok güzeldi gerçekten.
Yani gördüğünüz o eğlence sahnelerinin hepsi gerçek. Bir kere onu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Orada kimsenin rol kestiğini düşünmüyorum.
Hiç.
Hepsi hepsi gerçek yani.
Evet evet. Biz yani oyunculuk açısından ya da oyuncular açısından bir sıkıntı yok ama hani teknik bazı sebeplerden dolayı tekrarladık ama sadece teknik bazı sebeplerden dolayı.
Tabii tabii. Tabii.
Ya zaten yönetmenimiz de çok tercih etmedi.
Ay evet.
Yani onu.
Çok tatlıydı.
Çünkü çok tatlı bir şey, duygu var orada. O duyguyu aldıktan sonra birçok yerde tekniğe de takıl, takılmadı mesela.
Aynen.
O anlamda da hakikaten teşekkür etmek istiyorum ben.
Ki böyle yönetmen bulup çalışmak zordur.
Tabii, tabii, tabii.
Yani duygunun çok yoğun olduğu bir sahne çekersiniz. Yok ışığı bilmem ne, yok bilmem hadi bir daha olmuyor. Duygu önemli. Bence de hep bunu savunmuşumdur.
Tabii, tabii, tabii.
Çok şükür Levent de öyle bir yönetmendi. Buradan sevgiler Levent'ciğim.
otuz bir Ocak'ta sinemalarda.
Da sinemalarda. <laughs>
<laughs>